Zamanımızın en büyük hastalıklardan bir tanesi haset, yani kıskançlık. Bugün akrabalar birbirleriyle küsse, bugün kardeşler birbirleriyle küsse, bugün birbirleriyle düşmanlarsa bunun altında hepsinin sebebi haset yatıyor. Haset yani kıskançlık. Kardeşlerim, yeryüzünde ilk kan dökülmesinin sebebi hasetten oldu. İlk kardeşlerin birbirlerini öldürmesinin sebebi hasettir. Kardeşlerim, Rabbimiz Felak suresinde bize şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ve min şerri hasidin izâ hased. Ve min şerri de ki ey peygamber sığınırım şerrinden. Neyin şerrinden? Hasidin, hasetçinin, kıskancın şerrinden. Ne zaman? İzâ hasede. Demek ki bu ayette anlaşılıyor ki herkeste haset var. Peygamberlerde, evliyalarda, alimlerde ama aktif değil. Onun için ve min şerri hasidin, hasetçinin şerrinden ne zaman? İzâ hasede, eğer hasetçiliği devreye girerse. Kardeşlerim, hasetçi adam haset ettiği kişiyi yok etmek için yollar arar, çareler arar. Nitekim şeytanı şeytan yapan en büyük sebep hasetti. O Hazreti Adem'i kıskandı. Hazreti Adem'i kıskandı ve ne oldu? Sonsuza dek lanetlendi. Allah'ın emrine asi oldu. Kardeşlerim, Hazreti Adem'in çocukları Aleyhisselam'ın çocukları Kabil ile Habil, Kabil Habil'i öldürdü. Sebebi neydi? Kıskançlıktı. Hazreti Yusuf'un kardeşleri onu kuyuya attı, onu ölüme terk etti. Sebebi neydi? Kıskançlıktı. Kıskançlık büyük bir hastalıktır. Kıskanç adam Allah'ın kazasına, kaderine rıza göstermez. Gözünü başkasının malında olur. Onun için Rabbimiz kendi peygamberine kıskancın kıskandığı zaman şerrinden Allah'a sığınırım de. Kıskanç kıskandığı zaman. Dedi kardeşlerim, kıskanç bir adam kıskandığı adamı imha etmek için uğraşır. Yok etmek için. İnsan adamın malını kıskanır. İnsan adamın karısını kıskanır. İnsan adamın çocuğunu kıskanır. İnsan adamın rütbesini, makamını kıskanır. Kıskandığı için onu o makamdan, o rütbeden, o şeyden düşürebilmek için plan ve projeler başlar. Bunlar iki kısma ayrılır. Bir manevi, ikincisi maddi. Manevide adam gider bir alçak birinin yanına, ne yapar? Ona muska yazdırır. İşi için muska yazdırır. Ondan sonra evi için muska yazdırır ve büyü yapar. Bir büyü yapar evi için, büyü yapar işi için. Evini, işini darmadağın eder. Ya da nazar eder. Nazar da haktır.
Ne yapar? Kötü nazar eder. Kötü nazar eder, adamın işini yok eder. Kötü nazar eder, adamın çocuğunu öldürür. Bu kıskançlıktan dolayı gelen bir şeydir. Ya da dedik maddi olarak ne yapar? Birini gider falan keze, ya sen bunun hakkında böyle biliyordun ama bilmediğin daha şeyler var ha. Sen böyle olduğuna bakma deyip karşıdaki seni seven, seni sayan adamın kalbine ne yapar? Kötü düşünceler bırakır. Fitne, fesat bırakır. İşte kardeşlerim, bunların hepsinin sebebi nedir? Kıskançlık. Bugün sosyal medya var. Dahi 4-5 kardeşin hanımları birbirlerinin evine gidiyorlar. Bu sefer hanımı geliyor. Ondan sonra işte sosyal medyada duruma atıyorlar. Duruma attıkları için durumda görüyor. İşte bu sefer ne yapıyor? Kendi eşine yükleniyor. İşte falan kezde şu var, niye bizde bu yok? Falan kez şunu almış, niye biz bunu almamışız? Bu sefer kendi eşini zor durumda bırakır. Eşinin durumu ortada. Belki onun durumu iyi ama bunun durumu iyi değil. Bunu bilmesine rağmen içindeki o kıskançlık ateşi, <clears throat> o haset ne yapacak? Eşini harama sevk edecek. Eşi de yuvası dağılmasın. Çaresizlikten gidip ne yapacak? İstediğini, arzuladığını elde edecek, getirecek. Velev ki kredili olsa, faizle de olsa, haram yolla da olsa getirecek. Eşini helaka sürükleyen sebep nedir? Kıskançlık kardeşler. İşte falan kezin arabası var, filan kezin evi var, filan kezin şuyu var, buyu var. Kıskançlık bunlar kardeşim. Onun için Rabbimiz kendi peygamberine kıskancın şerrinden Allah'a sığınırım der. Kıskançlık büyük bir ateştir. Kardeşlerim, Allah'ın peygamberi iki şeyde kıskançlık caizdir. Biri, Allah birine mal vermiştir. Allah birine mal vermiştir. O da Allah yolunda harcıyordur. Cami yapıyor, okul yapıyor, hastane yapıyor, insanlara yardım ediyor. Bunu gıpta edebilirsin. Keşke Allah bize de verseydi, biz de yapabilseydik. Ya da Allah birine ilim vermiştir ikinci olarak. Bu ne yapıyor? O ilimle insanların hidayetine vesile oluyor. İnsanlara anlatıyor. Keşke Allah bize ilim verseydi, biz de böyle yapsaydık diye gıpta edilebilir. Çünkü aksi takdirde haset ederse çok tehlikeli. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde İyyâkum vel hased. Hasetten dolayı Allah'tan korkun. Allah'a sığının. Çünkü haset insanın salih amellerini yok eder. Nasıl ki odun, nasıl ki ateş odunu yakıp yok ediyorsa, haset de insanın salih amellerini yok eder diyor Allah'ın peygamberi. Onun için hasetten kendinizi kurtarın.
Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Hasetten kurtulmanın tek çaresi kendinden aşağı bakacaksın. Kendinden yukarıdakilere bakmayacaksın. Dünyalık olarak, makam olarak, mevki olarak, para olarak kendinden üsttekilere bakma. Kendinden aşağıdakilere bak. Aşağıdakilerden bakarsan bu hasetten kurtulursun. Ve de ki ya Rabbi bana verdiğin nimetleri kardeşime milyon ver. Ya Rabbi kardeşime, arkadaşıma, komşuma verdiğin nimetleri bereketli kıl. Onun hakkında hayırlısını nasip et. İnsan bu şekil yaparsa Allah'ın rızasını elde eder. İşte hasetçi adam Allah'ın ona sunduğu rengi, bedeni, ondan sonra malı, mülkü kabul etmeyip başkasının malına, mülküne göz diker. Allah'ın kaderine razı olmaz. Allah'ın kaderine razı olmazsan Allah senden razı olur mu? Onun için her daim kardeşlerim hasetten uzak olalım. Allah'a sığınalım. Allah'ın bize verdiği her şeyle şükredelim. Kendimizden aşağıdakine bakalım. Bu bize yeter, artar. Aksi takdirde bizim de sonumuz olur. Allah bizi bu haset ateşinden muhafaza etsin inşallah.